Hangisi bunun? Bekle bizi. Çok. Heh. Bu.
Teyze kırk ben de Bir canı var.
Muz vakti. Birazdan birazdan.
Nasıl kurt kaptı ama?
Oğlum tarafını seçte nasıl oynadım ama şey arkadaşlar. Valo'yu. Nasıl oynadım ama tarafını seçte. He.
Ferit abi de hiç yalan atmadım diyor ya.
Ne oldu lan?
Ben okeyim. Oku.
Birisiyle mesela günaydın derken kapanmış konu. En son günaydınlar günaydınlar demişsin. Günaydın demiş. Ha, aa, pardon ya.
Yeter banam her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim hiç sevilmedim, aşk tarafından yenilen bendim.
Baba bu elmadan önce insanlar uçuyor muydu amına koyayım?
İşte biz de onu söylüyoruz sana.
Hayır işte, ben de sana diyorum Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu. Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Oğlum her editte de farklı açısını görüyoruz şu yayının ha. Harbi yüz kere izledik lan. Hep de birbirinden farklıydı.
Bazı insanlar dolanıyor bir saniye.
Sıkmayın lan bana.
I just killed someone, boys. This guy tilted. I don't know, but he was just camping in the corner. I killed him. I'm so good. No, what the fuck just happened? They're probably coming for me, bro.
Adam geldi önümde, ne yaptı lan?
Levo paran mı bitti? Oğlum ben önümüzdeki yirmi sene çalışmasam param bitmez. <laughs> Sen Facebook'tan ne kadar para aldık biliyor musun? <laughs> Levo param mı bitti abi?
Kaç seneymiş lan?
yirmi dedi. Senin kaç?
yirmi mi?
Aha. Senin kaç oluyor?
Ne, nasıl bir ortalama almam lazım?
Şu anki yaşantında.
Yarın bitiririm size. Yarın ver bana para ver. Yarın bitir de yarın bitir.
Oğlum yarın ben de bitir. Şu an sen bana Sahip olduğun tüm parayı ver.
Bitirmek istesen bitirirsin.
İstiyorum, hep işte.
on beş dakika sonra on beş dakikaya bitirmezsem orospu çocuğuyum.
on beş dakikaya nasıl bitireceksin Ali? Ne alacaksın?
Ya ben de öyle delikanlıyım.
Bak on beş dakikaya bitiremeyebilirsin Ali şimdi bak.
Kanka tek telefonda bitiririm.
Ama üstüne olacak.
Gerek...
Ama alacağın şeyin de değeri olacak.
Tamam üstüne. Oğlum on beş on beş dakikada bitirir. Hatta bak beş dakikada
<laughs> bir dakika, bir dakika. Tyson, Tyson orada bak bir beyinleri yaktı. Diyor ki aldığın şeyin de değeri olacak. Yani bitirmiş olmuyorsun diyor.
Bana göre değerli olması yetmiyor mu?
Ne oldu? Yedin yarra. Devam.
Doğru. Hafta yine parası.
Spike B'de düştü.
Spike düştü oğlum.
He, aynen aynen. Aynen.
Sağına bir soluna sıkıyorum ya.
Efe iki kişinin anasını söver diyorum.
Kanka minimum.
Bir saniye, bir saniye telefona bakıyordum. Benden sen bir
Harbi ben drone'u orijinal.
Tek sevdiğim bendim. Kalender. Asiktir lan! Yüzey çıkar. Yüzey çıkar.
Ya da bu bu challenge.
Abi şey ya mem
Ya da bu challenge. Bu memeli oğlum.
Ya siktir git lan bana.
Tamam özür dilerim.
Bak seni döverim.
Orası çocuğu bir de paralı içiyor gelmiş buraya ayakta kalıyorum bunda diyor.
Eşek.
Kendi halimdeyim. Demek ki güzel bir insanım yani. Çünkü kimse hakkında kötü bir şey düşünmüyorum. Bu beni güzel yapar. Beni güzel birisi yapar. Burnum kemerliymiş. Ha siktir lan!
İşaretlendi.
Ananı sikeyim.
Adamı kaç vurmuşum biliyor musun? Beş amına koyayım beş.
Gel abi gel abi gel abi.
Daha zaman bitmedi.
Pardon sen miydi? Özür dilerim.
Yanağımın altını böyle yardı. Tabi tabi ondan sonra orayı aldı, dikiş attı oraya. Kemik tozu atıp dikiş attı oraya bir de üstüne.
Ne olacak?
Ne olacak? Bir buçuk hafta sakso yok dedi. <laughs> Nasıl ne olacak?
Siktir ya.
<laughs> Bu sana yaramadı işte bak bu haber.
Bu adamın şöyle bir açıklaması var.
Bir dakika sessizlik, Sessizlik, telefon görüşmesi.
Bak Şahan Gökbakar ne diyor?
Alo.
Abi kolay gelsin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Amına koyayım ben Hamdi Bey miyim ya bu her içerik yayında.
Abi kusura bakma ya, bir şey için bir arada kaldım.
Ananızı sikeyim. Selam vermektir bizim burada, ananızı sikeyim.
He tamam ben de.
Kilolu duruyorum. Duruyor muyum ya da? Konuşabilsem bir de.
Kilo aldım, götüm kocaman oldu ama.
Ayberk. Ay, bu Ayberk
Ne?
<laughs> Ayberk ne alaka amına
Bu hangisi de amına koyayım lan?
Bu şey.
Baran
Neydi dur.
Ne oluyor ya? Ben ne karıştı?
Baran Ayberk dedi amına koyayım.
Hayır küssün mü lan, doğru söyle bak. Barışalım.
Ama bak bir başını ağrıtıyorum, bir Baran Ayberk dedi. Vallahi bak,
Tamam oğlum tamam, şaka yaptım oğlum.
Bir şey diyeceğim. Ya çocuğun ismini karıştırman neyse de...
ama ben bugün ya arkadaşlar beni bugün anlamanız lazım.
Alışırsın.
Ayberk Ali'ye,
Bana üç sene boyunca Barış dedi amına koyayım. Alışırsın.
<laughs> Ali'ye bugün bulaşmayacağım sana dedim. Ama birilerine de bulaşmam lazım Ayberk.
ama Kanka şimdi şöyle bir şey var. Ağır oldu. Yani ismini karıştırman sorun değil de Baran'a Ayberk demen.
ha, Baran'la... Ha doğru, adam ona... Pardon, çok özür dilerim Ayberk.
Yok,
Kaç yazdınız? yetmiş beş var mı? Camış mı? Anan camış.
Oo!
Aga bekleyin, yeteneğimle yapayım ben bunu ya bir kere.
Kanka timing olması lazım, şans.
Salak hala mı oradan mı?
E deniyorum, hiçbirine denk getiremedim.
Lan atlasana artık, aptal orospu çocuğu, yapamıyorsun işte.
Araba yukarı çıkmıyor kanka. A'ya basıyor.
Ya yaptım oğlum, yaptım yaptım. Ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım, biri delirdi, bir şeyler yaptı.
Deliririm ha, birden deliririm ha.
Yerleştirildi.
Kaçabileceğini sandın ınk evladı.
Manyarım ha, birden manyarım ha.
Anasını s**eyim kanka.
Ben izlemedim ama bayağı bir fight döndü gibi.
Yapı yaparım dedim, böyle size üç beş ay sonra bir gün açarım. Mastürbasyon çek. Ha masa üstüne çık.
Taşşak geçiyorum oyuna, taşşak. Oyun bende taşşak geçiyor.
Kanunun bu League of Legends. Bana artık zor geliyor. Dayanamıyorum.
Tam koyduğuna bak ya.
Gitti B C.
Hemen atıyorum.
He?
Attım link. Bir
Sen burada ayakta mısın Sinco?
Ne? Ne diyorsun?
Şunu şunu oyna be. Ebo'nun oynadığı. Yapabileceğim mi?
Sesini.
Mute'la sağ alttan.
Biz sana buradan yapıyoruz aynı size.
Baba bu matematik ki bu. Bak bu böyle matematik halim bu.
E, yukarı aşağı gitti ne?
Dur bir dakika. Bir dakika, bu matematik halim bu. Matematiği çözdün mü?
Tamam yap bakayım matematiği. Çöz matematiği.
Bak şu matematiği çözdün, şu Şu matematiği çözdün, şu matematiği çözdün, şu ma Bir dakika.
Ama formülünü de söyleyeceksin bize, Tamam.
O... Ulan anten. Bunların hepsi matematikten ibaret Ali'cim.
Al.
Geri gitti ya bir de.
<laughs>
Tamam.
Bir bu.
Beyni yandı amına koyayım.
Dört de yaptı.
Bu bir, bu iki, bu üç, bu bir. Bu bir, bu iki, bu bire geri dön, bu sıfıra geri dönersin. Buradan gel. Bu matematik ha, bunu böyle çıkaracaksın ki tam olayı çöz. Geldin, geçtin, geldin, geçtin, geldin, geçtin. Bak demek ki buçuktan şuradan alırsan bak ne olur gördün mü?
Toplayacaksın, toplayacaksın, onları toplayacaksın.
Hani bir, iki, bir,
Hepsini alman lazım. Hepsini alman lazım.
Hepsini alman lazım.
iki, bir.
Onları onları alman gerekiyor.
Tamam, bir daha döner alırım şimdi bak. Bir adım geriye, biri geriye, bir geriye, bir geriye, bir gel, üç gel, bir gel, dört git. Bir tane alamadım gitti. Şuraya aldım, döndüm hemen. Buraya aldım, o çarpmadan buna döndüm. Bir gel, bir adım at, ileri geç. Hop, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz.
Tamam.
İyi gidiyor. İyi gidiyor şu an.
Şimdi
Bayağı iyi.
Bak matematik.
buradaki o boku yeni almam lazım.
Asıl matematik bu.
Bir o boku yeni alırsam.
Bu en kolay değil mi ya?
Dur şimdi.
Onlar senden daha hızlı.
Ee, direkt başta gideceksin.
Onu hesaba kat.
Aynen.
Buradan girdim, buradan aldım. Buradan geçtim.
Geç kaldın, geç kaldın.
Bu şeyle alakalı. Bu matematik değil mesela bu.
Bu zamanlama.
Bu zamanlama. Bunu bak şöyle dibinde bırakırsın, hemen geçtin arkasından. Hemen döndün, hemen geçtin. Bak şimdi o çıktı, o çıktı, o çıktı. Çık biraz aldı. <gasps> Erken ç- Aa, buradan cash point'ten başladım.
Aa, checkpoint.
Dur bir daha oradan başlayacağım ha. bir, iki, üç. Bunu tam tuttursam değil mi? bir, iki, üç. Tamam.
Ben heyecanlanıyorum.
iki. Dır dır. Ben şey yaptım. Lan oraya.
Git git geri korun korun.
Tamam dır dır. Oraya içeri girsem. Bir, iki. Geçmedim. Hadi. Bak.
Aa.
Bak. Şimdi.
Niye geçmiyorsun?
Dondu, beyni dondu.
Dur. Tamam. Bak şimdi bir. Şöyle birazdan verdim biraz. Biraz da şöyle.
Sonuncuyu geçemeyeceksin.
İki. Dur. Üç. Bir. İki. Tamam.
Bak burada ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Geri dön. Geri dön.
Geri nasıl dönsün? Aydın ama siktir git.
Aa, geri nasıl dönsün amına?
Geri dön ne amına koyayım ya.
<laughs> Aydın imposter amına koyayım.
Ya mesafe daha uzun ya dedim geri dön ama geri nasıl döneceksin cidden?
<laughs> Helal lan. İyi iyi.
Tamam. E.
Götoş Ali ne oldu?
Hadi yap.
Geometri.
Dur bir dakika, bunu anlamam lazım. Sikkırı nereye dokunmuyor ki bu?
Her yere dokunuyor.
Her yere dokunuyor.
İç, içenden döneceksin, daha çabuk dönersin.
İçenden ne ama? İçen...
Yakından, ortadan, ortadan.
Böyle sabaha kadar döner amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Oğlum gerçek değil gibi lan. İzleyiciler geldi.
Ne oluyor oğlum?
İzleyiciler geldi.
İzleyici geldi.
Baba ba beni niye bu oyuna kilitlediniz siz ya?
Yapamıyorsun.
Lan niye yapamıyorum? Hepsini yaptım ya işte iki dakikada şurada.
Yo, öldüm.
Yo, hepsini yapmadın oğlum. Dördüncü level'dasın daha.
Aldım.
Hepsini de yapardım istesem. Jurox ne oldu?
İzleyici, izleyiciler gitti. Geli
Küstürdün. Oyunu bıraktın gittiler.
Sarmadı herhalde.
Oğlum satış koydular bugün bize değil mi?
Büyük.
Benim gerçek kardeşlerim burada değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bu ekip dağılmasın.
Oğlum olabilir.
Biz, evet biz videoyu unuttuk, oyuna daldık.
Geri geldi izleyici.
Aa, izleyiciler geldi.
Geldi izleyici geldi.
F beş atmış izleyici.
Jurox'um hoş geldin.
Discord'u mu çözmeye çalışıyor?
Bakışa bak.
Hoş buldum.
Akhisarspor Belediye Başkanı.
Delay mi var?
Ben var ya da bir emzik versene bana, bir emzik ver ya.
Merhabalar.
Koyayım.
Kim kimsiniz?
Lan siz nereye gittiniz lan itler?
Vallahi Kemal'im. Ayıptır söylemesi. Şu çocuklar falan. Sen kimsin lan?
Ben Tümay.
He.
Mindu.
Tamam.
Nereden adam mı buldunuz lan bowling?
Ay- Çok sevdim. Tamam, bize bowling oynamayı öğretti. Aldım eve getirdim amına koyayım.
İyi etmişsiniz iyi. İşte samimiyet budur brom be.
Vallahi.
Vallahi.
Oğlum ekibin geri, geri kalanı nerede ekibin?
E oğlum bu kalabalıktınız siz biraz he. O kim Miami Heat'li?
Ahmet.
Ahmet.
Ne yapıyorsun? Efes.
Ahmet'im.
Ee, o tişörtü nereden aldın lan?
İşte,
Tamam gel otur.
Ah senin ben götüm.
Ahmet'in götü verdi.
<laughs> Tanga çekmiş ya altına da tanga giymişim.
Belli oluyor bir daha amına koyayım.
Şu an full biz iyi miyiz?
Tümay'ın Hayır, tüm...
Onu şuraya Tümay. Aa Tümay mısın lan sen?
Evet.
Oğlum işte Amaramin ne?
Ahududu.
Ahududu.
Kilyon.
Selam Selam gönderdim oğlum.
Kilyon.
Ahmet şu sola geç.
Tümay'ın oraya birisi otursun.
Aynen sola geç.
Kusura bakmayın biraz geciktik izleyiciler olarak.
Birisi birisi Tümay'ın oraya otursun.
Ee, ama buradayız yani yayın kapanana kadar şu an.
Bunu buraya koyayım lazım olur.
Biz biz ama şimdi oyun geçeceğiz.
Birisi Tümay'ın-
Siz izleyici olarak burada mısınız?
Fortnite geçiyor.
Biz zaten oyunu biz bugün I R L dün çok izledik I R L.
He bugün oyuna geldiniz bugün.
Bugün oyuna oyun izleyicisi.
Oy. Koyuyorum o zaman ekrana koyuyorum.
Oyun izleyicisi.
Çıkardı ya Efes.
Tamam bugün oy, bu, bugün oyun izleyicisi okey.
Efes ne yapıyor ya?
Efes ne yapıyorsun? Niye önüne koy? Oğlum aşağı koysana.
Hasan abi mi izleyecek Kemal'i mi?
E seçin başta seçin ona göre ekrana koyayım ben.
Hasan abi mi? Kemal
Hasan abi mi Kemal mi?
Oğlum şu piç kurusundaki yakışıklılığa bir baksana. Bu ekipte ne arıyor bu ya?
Güllenecekse Kemal.
Oğlum sen adama niye sövdün ama?
Hasan'ı görüyoruz mu lan? Kapattı mı?
He.
Ben Kemal diyorum.
Tamam.
Ben Kemalciyim öyle.
Kemal mi?
Oo Kemalciler de belli oldu hocam.
İzleyici kaldı.
Yayını izlediğim o zaman sen bize oyun ver.
Tamam sen yayını izle de ben size oyun vereyim. Şurayı da şöyle koyayım.
Bir şey diyeceğim. Sercan köşeye otursun. Bak olmuyor.
Emo uçları online.
Sercan gel buraya.
Sercan sen köşeye otur.
Ha.
Şimdi ben size ayarlayacağım buraya bak. Sen otur.
Mafığım geldi mafığım.
Koltuğu çekin koltuğu.
Jirox sağa kaysın biraz.
Jirox- Jirox coin reklam mı yapıyor arada?
Sola kaysın.
Bugün donate atmıyorlar mı?
Jirox sen de sağ...
Üstündekini çok sormuşsunuz. B B L hoodie bu. Çok rahat ve müthiş kokuyor.
Jirox sen de şimdi sağa kay biraz sağa.
Sola.
Solum oluyor benim bura.
He, benim sağıma senin soluna.
Sol, sol. Sercan'a bir bak, Sercan kes.
Tamam. Süper. Ahmet sen de şu araya girer misin Ahmet?
Ne dedi ya?
Ahmet giriyor.
Ahmet gitti, Ahmet gitti.
Biraz gelsene açık.
Tamam Ahmet de Ahmet de Efes'le Jirox'un arasına girer oraya sığar o.
Oğlum,
Ben atıyorum o zaman.
O koltuğu da önünden çek Mafik.
Ee, Jirox şu hoodie'ni çek.
Jirox, götü ver.
Hoodie'ni düzelt.
Jirox, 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 Jirox.
Altına bak, altına.
Hoodie'ni düzelt.
Göbeği veriyoruz göbeği.
Ananı avradını. O değil.
Göbek göbek.
Jirox, sende ne göt varmış be amına koyayım ya.
Tamam şimdi oldu. Arkadaşlar izleyici kemimiz geldi yine. Ben de size şimdi ekranım var değil mi sizde zaten ekranım?
Tamam.
Var.
Son- Ee, Değerli izleyicilerim şimdi üç dakika video kaldı şu son.
Akşam var mı? Düştü.
Sizi bozar mı?
Abi biz kaçarız bak e, çok şey yaparız.
Bozmaz baba devam.
Ama sen yap.
Mafin timeout'u açılmış.
O gerçek mi yoksa yirmi iki mi ne? O mu?
Bu ne amına?
Bu nasıl ya?
Neye yaradı bu kadar Kemal?
Ekrana bak.
Ben bunu ben bu.
Kanka, kanka ne oldu?
Kanka vadi geldi, vadi amına koyayım.
Oğlum senin götün önüne nasıl döndü Jirox'um?
Kemal'im.
He?
Backhand, backhand.
He, backhand atarken mi?
Backhand, e, Nintendo'da backhand atarken buradan çıkmış biraz yani.
Vadi.
Ya, ya bu çocuğun vermediği bir şey kalmadı şu ekranlara artık ya. Vermediği herhangi bir şey kalmadı ya.
Devam edebiliriz, sıkıntı yok.
Devam, devam, devam. Videomuz bitsin, oradan devam.
Gülmeyin oğlum, olabilir. Ben anlayamadım tam olarak.
Ferit bar taburesinde oturuyor.
Ya Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka geliyor.
İnna altayna kel kevser. Fesalike Rabbinike vennere kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik.
Vermediği tek şey var o da kilo.
E, zort. Çünkü başka vakti geldi. Kaç. Hayat böyle de geçiyor zaman. Bö
Allah Allah.
Ananı sik.
Evet, zoom
Son ses mi lan Efe? Efe gitti baksana.
İyi, ne? İyi mi ses?
Yok bize senlik bir şey yok. Ee, yayının ses bize ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya?
Lan ne yapıyorsun?
Lan oğlum tam ekran büllüğünü gö-
Yarak gördü bizimkiler yabancı değil ki.
Alttan bakıyor ya.
Yabancı
Ağzımıza soktu yemin ediyorum durduk yere gece.
Yabancı değil ki diyor.
Ses nasıl açılıyor buradan?
Benim mi? Bu değil mi?
Ben bunu açıyorum.
Kemal, Şey, Kemal değil. Jirox, Jirox dinle beni, dinle beni.
Heh.
Ee, tableti televizyona yansıt. Ee, chat'i laptop'tan okuyun.
Sektörü git al şunu koy oraya ya.
Size bir daha akıl verelim de ben kafasını sikeyim.
Bak ayarını bozdun Efes senin, ben amına koyayım Efes ya.
Ya, bütün ortalığı
Ya bak Allah. <laughs> Sercan'ın ayağı kesin Sercan.
İyi mi böyle?
Oğlum şunu az kaldırın ananı sikeceğim şimdi. Midem kalktı orospu çocukları.
İyi mi böyle?
Tamam şimdi o şimdi biraz indir, şimdi biraz indir.
Sikeceğim seni daha.
Tamam indir biraz.
Böyle.
Heh, otur şimdi, otur tamam.
Sercan şu ayağını ağzımızdan çek.
Gel gel, ben kendimi ayarladım amık.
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 Tamam.
Biraz gereksiz
İzleyici hazır.
Tamam. Adamın beyni buna yetmiyor lan. Adamın beyni buna yetmiyor. Nasıl? Nasıl?
Biz kimden aldık diyorum. Onlardan aldık diyor. E ne oldu diyorum. Biz kimden aldık diyorum. Onlardan aldık diyor. Sen siktir git.
Beyni yetmiyor. Oğlum mümkün değil. Şaka gibi.
C değil Q. Tamam atacağım, Q atacağım dur.
Bittiler.
Var ora at at.
Bir düşman.
Oha! Oha! Burak, Burak, Burak high five, Burak high five, Burak high five.
Oha!
Salak high five diye.
Oğlum chat niye bugün te- tepkisiz, oyları göremedim. Hoşunuza gitmedi mi lan bu sahne?
Oy.
İkinci izleyişimiz bu kadar.
He, ikinci, ikinci izle.
İzledik bunu.
Eray'dan izledik bunu.
He he tamam.
High five diye üstüne koştum böyle mal gibi. O siktir, o siktir salak ya. <laughs> Oha, o siktir. Malım.
Neymiş ya?
Bu adam bu boku yiyor ya. Bu boku gerçekten yiyor bu adam.
Oğlum bunu biz İn- Influencer değil, e-spor alsaydık biz bunu.
Ben on beş kere öldüm izlerken.
Oğlum bu Şizo değişik bir çar ya. Vallahi değişik bir çar.
Şizo.
Ne kaldı bak ellerimde, biliyorum gülüyorsun her adımım.
Ama zamanı geldi ama bak zamanı geldi. Sena. Fabrika müzik. Yakında başlıyoruz bak. Müzik yayınlarına başlıyoruz bak. Çağıracağım sizleri.
Daha derine ölüyorum.
Arkadaşlar televizyon sesini kısabilir miyiz?
Törpülenmiştir tırnaklarım.
Ne diyor? Televizyon sesini.
Güçsüzüm ben de avlandım.
Birer birer neyim kalır geriye
Baksam da her şeyim.
I think the girls with their nails done now.
Bayram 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 bayram. Buyurun efendim. Haydi o zaman Fortnite United'i zamanı.
Soldan yap. Olmuyor. Soldan yap. Soldan da veriyorum olmuyor.
Yüklendi mi lan?
Sağdan çıkıyor. Oğlum o
Kanka yani ne yalan söyleyeyim.
Bak.
Dibine gidip bir şey yapsaz, kapatsan.
O bir de ben vereyim.
Bak.
Ne yalan söyleyebilirim ki? Kanka ama yolda Fortnite dedin, on on küsür gigabayt güncelleme
Kaç D K? Kaç D K?